Evet, biz iyiliksever bir milletiz. Ve bir komşumuzun evine su basarsa deriz ki gel bu akşam bizde kal. Misafir odamızda ağırlarız. Üzerlerine battaniye veririz. O geceyi geçirmelerini sağlarız. Ama sonra da deriz ki tamam şu evinin suyunu tahliye et. Evine geç. Şöyle derse yok arkadaş bu ev daha güzelmiş. Senin misafir odan da çok şık. Buradan güneş daha da iyi geliyor. Ben burada kalıyorum. Kabul eder misiniz? Hiç kimse etmez. Evimiz için kabul etmediğimizi vatanımız için de kabul etmeyiz. Şimdi bize bir çaresizlik aşılanmaya çalışıyor. Emperyalizm ve Türkiye'deki emperyalizmin uşakları tarafından. Efendim yapacak bir şey yok. İsteyen gider, isteyen kalır. Ya burası tatil köyü mü? Tatil köyünde bile para öder kalırsınız. Burası vatan. Burası vatan, tekrar söylüyorum.
Hocam vatan demişken bir şey sormak istiyorum.
Evet.
Şimdi sizin sosyal medyadaki paylaşımlarınızdan ve bu görüş ve fikirlerinizden altına birçok yorumlar geliyor.
Evet.
Ve çok fazla partinizin ya da sizin ırkçı söylemleriniz olduğu ve ırkçı bir yaklaşımda olduğunuz da söyleniyor. Hani milliyetçilikle ırkçılık arasında biliyorsunuz bir çizgi var ama o çizgiyi aştığınız söyleniyor. Bu konuda ne diyorsunuz?
Bakın biz ırkçı değiliz. Yani ırkçılık nedir? Bunu şöyle ifade edeyim. Mesela insan kendisini bir millete ait kabul eder. Almanya'da Yahudiler kendilerini Alman kabul ediyorlardı. Alman kültürüne büyük katkıları vardı. Hatta bir bölümü Yahudi olduğunu bile unutmuştu. Yani kağıt üzerinde Yahudiydi. Buna rağmen Naziler dediler ki hayır, Alman olamazsınız. Ya dedi ben Birinci Dünya Savaşı'nda Almanya için savaştım. Kahramanlık yaptım. Madalya aldım. Alman üniformasının üzerinde Alman madalyası taşıdım. Ben Almanım. Hayır. Hepsini konsantrasyon lager dedikleri toplama kamplarına yolladılar ve öldürdüler. Mesela bu ırkçılıktır. Siyahlara karşı Amerika'da yapılan ırkçılıktır. Ya ben Amerikan ordusunda savaştım. Olsun, beyazların kullandığı bara giremezsin dediler. Ya da otobüste İkinci Dünya Savaşı kahramanı olsan bile beyazların gittiği okula gidemezsin, bindiği otobüse gidemezsin. Bu ırkçılıktır. Biz ne diyoruz? Biz diyoruz ki Atatürk çizgisinde Türk milliyetçisiyiz. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. Yani, ve Türk devletine, Türk milletine sadakat bağıyla bağlı olan, ne mutlu Türk'üm diyene diyen, Atatürk'le ve İstiklal Harbi'yle sorunu olmayan herkes bizim milletimizin bir parçasıdır diyoruz.